Merhaba canım, sevgili Başak, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Nasılsın? Şubat ayı ben son on beş gününe bakıyordum. Sıra sizde. Ben de bakayım dedim. Geldim, oturdum. Kahve falınızı da aldım. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle biraz sitemkar gördüm. Böyle ağızdan laflar dökülüyor gibi. Bak bu tarafta da böyle bir çıkış var. Belki sitemkarsın, belki birazcık ah ediyorsun, kendine ediyorsun, boş ver. Olanı olduğu gibi bırak bir kenara, bir çöp misali at gitsin. Yoksa seni bu şeyler deli eder. Düşün, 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 düşün. Söylen, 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 söylen. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir hükmü yok şu anın enerjisinde. Bırak. Onun haricinde bomba patlamış. Pimi çekilmiş bomba gibi de olabilirsin bu ara. Bir şeylere işte öfkeli, bir yansın ediyor olabilirsin ama bu patlamaya hazır dinamit olduğunu gösteriyor. Açıkçası bomba enerjiler son on beş günde seni inşallah bekliyor. Bomba enerjiler, bomba gibi enerjiler, haberler. Neden olmasın? Ee, bir bakalım. <clears throat> Şimdi birinin barış çubuğu uzatmış biri size. Zeytin dalı mı derler, barış çubuğu mu işte uzatmış. Tutsam mı tutmasam mı sen de bilmiyorsun. Birinin ılımlı yaklaşımları aslında dikkatini çekecek. Yani gerçek olup olmadığını düşünecek olabilirsin. Boğazda kilitlenen şeyler çıktı. Demek ki boğaz problemleri var. Yani tabii boyun bölgesinde ise yani iş <clears throat> boğaz problemleri, boyun tutulması, soğuk algınlığı, tiroid, her, her şey girer boğaz bölgesine. Ee, ama ne demek bu? Konuşamıyorsun, İletişim kuramıyorsun. İletişim problemleri var. Ya da seni anlamıyor olabilirler. Gerçi çok anlanmak için uğraşıyorum demiyorsun belki ama yine de tabii ki etrafında seni anlayan, dinleyen insanların olması insanın hayat yükünü alır, hafifletir, kolaylaştırır bazı şeyleri. Ama tabii çevrendeki insanlar biraz mermer kafa olabilir. NATO mermer, NATO kafa. E, onu da yapacak bir şey yok yani. Zorlamana gerek yok. Kendi kapasitene göre başka insanlar geliyor sana. Yani sen bir açılacaksın sen. Sen arkadaş değişimi, iş değişimi, artık değişim, değişim rüzgarları esiyor. Sağdan sola, soldan sağa esiyor da esiyor. Sen de içindesin. Artık burada yaratıcılığım kapandı. Duygusal dengesizlikler yaşıyorum. Eskisi gibi yeterli değilim. Aslında çok yeteneğim var ama ben bile unuttum diyorsan hepsini birden döküyorsun.
Döküyorsun ne varsa. Eteğinde taş kalmıyor. İçinde uhde kalmıyor. Nasıl bir geliyorsan bir geliyorsun, pir geliyorsun. Sevgili Başak, ok işaretleri yukarı gösteriyor. Tabii bir eril enerjinin artık çok da detay veremiyoruz tabii böyle bir şey çıktığı zaman. Eril enerji sana yükselen bayansan sana e, böyle seni tutkuyla arzuyla isteyen bir e, eril enerji olabilir. Herkese uymayabilir burası ama bura birazcık ilgi, ilginin, alakanın senin üzerinde olduğunu gösteriyor. Erkeksen sensin bu zaten. Ondan sonra altında da yonca yaprağı var. Bak görüyor musun? Çarkı felek gibi. Tabii çark nerede durursa sen orada. Bakayım senden tarafa ne var? Senden tarafa şey çıkmış, iki tane para. Çarkın durduğu yer para gibi. Kariyer anlamında çalışmaların başlayacak olabilir. Ee, ama yoncada bak yonca yaprağı bir grubun bir araya gelmesi, bir noktada birileriyle buluşmak. Yonca yaprağı şans demek. beş yüz kırk dört gibi, beş yüz kırk iki gibi bir numaradan aranacak olabilirsin. Ee, şimdi denize bir şey düşmüş. Senin bir şey mi? Kaybettin mi sen bir şeyini bu ara? Bir şeyini arıyor olabilir misin? Yani illa maddi bir şey olmayabilir. Değeri, anlamı büyük bir şey. Belki belki bir insan. Bak oklavayla, oklava işte, oklava diyorum ne o? Değnekle onu kurtarmaya çalışıyorsun. Bak düşen şeyi. Senin için önemi varmış ki kurtarmaya çalışıyorsun. Evet öyle. yedi bin yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz elli beş. Dolduruyorsun keseni. Bir hatta iş kariyer anlamında sizin önünüz açılacak da olabilir. Yani illa şimdi aman ben işte şu yaşıma geldim emekliyim ya da işte aman ben daha hiç çalışma hayatı. Belli olmaz o ya. O, o işler belli olmaz. Ya da iş bulamadım ne diyorsanız bir anda önün açılacak olabilir. Bakayım şimdi. Bakalım. Sevgili Başak Burcu, sevdiğin insandan bir aradasın da biraz hesap soruyor gibisin sen bu insana. Yakasına yapışmışsın, seviyorsun da. Hani bunca zaman niye aramadın ya da bunca zaman niye böyleydi falan. Bir sorguluyorsun, sualliyorsun da ondan sonra artık ne yapacaksan yapacaksın. Çeşitli bağlantılar kurulup farklı bir e, odak seçiyorsun ve hedefine ulaşıyorsun. Düzenin bozulmasın dediğin her neyse düzenin inşallah bozulmuyor.
Sorunlar ağır gelebilir ama kaldırıyorsun, sen kaldırıyorsun. Ve elinde yine bir bomba. Sen, sende felaket şeyler var ya. Kötü değil yani, yanlış anlaşılmasın da. Sen daha bir kendini gösterememişsin. Sen daha bir ön plana çıkamamışsın. Sende çok büyük bir böyle asalet, sende çok büyük bir böyle yetenek var da keşfedilmeyi bekleyen bir şeylerin var ya. İlla bir yarışmaya katılacak değilsin tabii ki ama bir şey, biri, biri senin halinden anlayacak, biri sana gereken değeri, belki çalışmalarınıza bunları verecek, gösterecek. Çok gizli gizli de gündemlerin var. Bir şeyin gece karanlığını yaşıyorsan artık gündüz tarafına da çıkıyorsun. Evet, böyle. Dört rakamları da çok çıktı içinde. Beş rakamları da istikrar ve dengeyi söylüyor. Evet canım benim, yorumunuzu yapmış bulunmaktayım. Siz de yorumlarınızı eksik etmezseniz seviniriz. İçinizden geliyorsa yazın. Kimseyi zorla tutup da yazdıracak değiliz. Ha, bir yerde senin hayatına dokunmuşumdur. Bir, bir şeyini söylemişimdir. Bir yerde bir şey denkleşmiştir. Mutlu olmuşsundur. Şöyle bir yükselmişsindir, moral bulmuşsundur. Bir teşekkür edersen tabii ki e, eksik etmezsen ben de sana teşekkür ederim. Ne diyeyim yani. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.